Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on iki Ağustos iki bin yirmi dört Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere on numara sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi anında gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı yirmi iki adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar küçükten büyüğe şu şekilde sıralanıyor. iki, beş, sekiz, dokuz, on üç, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz iki, otuz altı, otuz sekiz, kırk yedi, elli bir, elli altı, elli yedi, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dört, seksen. Bunlar bizim şanslı yirmi iki adet numaramız. Bu sayılardan altı, yedi, sekiz, dokuz, on bilirsiniz. Ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile on numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. on numara oyunun kolon bedeli baktığımızda sekiz liradır ve şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynayabiliyorsunuz. Bunun bilgisini sizlerle takipçilerimize paylaşalım. Görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarından sayılarımız çıkmış ve dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Bunu da söyleyelim sizlere. Bu akşam saat yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto var ve o sonucu da sizlere aktarmaya çalışacağız. on numara birden seksene kadar on tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineyle seçtirebiliyorsunuz. Ee, yani büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin en yüksek olduğu şans oyunudur. Ekranda da görebiliyorsunuz. Ee, yani e, burada seksen de çıkmış, işte iki de çıkmış. Yani farklı sayılar çıkmakta. Ee, büyük ikramiye kazanma ve hiç bilmeseniz bile ikramiye kazanma özelliği gerçekten güzel. Bu videomuzda on iki Ağustos iki bin yirmi dört Pazartesi'nin on numara çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.